Birçok programlama dilinde stack ve heap hakkında pek fazla düşünmenize gerek kalmamaktadır. Ancak Rust gibi bir sistem programlama dilinde bir değer stack'te veya heap'te bulunmasına göre farklı davranışlar gösterebilir. Sahiplik konusunun temellerini bu kavramlar oluşturmaktadır. O nedenle bu konuya hakim olunması önemlidir. Çeviri olarak stack yığın, heap ise öbek anlamına gelmektedir. Heap çevrildiğinde yine yığın olarak da karşılığı gösterilebiliyor. Bu sebepten ötürü çok fazla kafa karışıklığına yol açmamak ve yabancı dilde eğitim videoları izlediğinizde terimlerle kastedilen karşılığı daha iyi tahayyül edebilmeniz için İngilizce olarak telaffuz edeceğim. Stack ve heap kodunuzun çalışırken kullandığı bellek bölümleridir. Tabii ki farklı şekillerde yapılandırılmışlardır. Stack adından da anlaşıldığı gibi değerleri üst üste koyarak tutar ve çalışma mantığını tıpkı bir kitap yığını oluşturuyor gibi düşünebilirsiniz. Bir kitap yığını oluştururken kitapları aldığınız sıraya göre koyarsınız. Aynı mantıkla kitapları devirmeden ortalardaki veya alttaki bir kitaba ulaşmak için üstteki kitapları aldığınız sırayla kaldırırsınız. Buna son giren ilk çıkar denir. Yani last in first out. Veri eklemeye yığına itme, mealen pushing onto the stack ve veri çıkarmaya yığından çıkarma, popping off the stack denir. Stack'te yer alan verilerin bilinen ve sabit bir boyutu olmalıdır. Derleme zamanında bilinemeyen veya değişebilecek boyutta olan veriler hafızanın heap bölümünde tutulmaktadır. Stack'teki değerler sırayla saklanmaktadır. Main fonksiyonumuzdaki işlemleri temsili olarak göstermek gerekirse önceki derslerimizden hatırlayacağınız radius isminde bir değişken oluşturduğumda aslında stack üzerinde alanı bilinen bir yer ayrılır ve değer ayrılan yerde tutulmaktadır. Devamındaki satıra geçince fonksiyonumuz çalıştırılır. Fonksiyonumuzu ayrıntılı işlemek için açalım. Varsayalım fonksiyonumuz içerisinde char türünde bir değişken tanımladınız. Sırayla değerler işlendiği için en son değişkenin üstündeki uygun alan c değişkenine ayrılır ve değeri atanır. Aynı mantıkla sonra gelen diziye de büyüklüğüne uygun yer ayrılır ve kendi içerisindeki sırayla değerler oluşturulur. Devamında fonksiyon içerisindeki diğer işlemler gerçekleşmektedir. Tüm fonksiyon çalıştırıldıktan ve kapsamı bittikten sonra son giren ilk çıkar prensibi uygulanır. Böylece ilk olarak dizi düşürülmektedir. Sonra fonksiyon içerisinde daha önce tanımlanan değerler düşer ve fonksiyonun kapsamı bitirilir. Fakat stack üzerindeki veriler derleme zamanında bilinen boyutlara sahiptir. Kullanıcıdan veri almak gibi öngörülemez boyutlara sahip değerleri saklamak için heap bölümü kullanılmaktadır. Bunu yine kitap örneğinden açıklayacak olursak, büyük bir kütüphanede her kitap veya ansiklopedi serisi için uygun yerler ayrılmaktadır. Farklı veri türleri ve boyutu olan değerler heap bölgesinde uygun boş alan bulunduğunda yerleştirilmektedir. Bu olaya bellek tahsis etme denir. Ayrılan belleğin nerede olduğunu işaret eden stack üzerinde bulunan bir de işaretçi vardır. İşaretçinin bilinen sabit bir boyutu olduğundan işaretçiyi stack'te saklayabilirsiniz. Ancak gerçek verileri istediğinizde işaretçinin gösterdiği yeri izlemelisiniz. Madem heap bilinmeyen boyutta veriler alabiliyor, neden tüm hafızayı buna göre tasarlamıyoruz diyorsanız heap'in stack bölümüne göre daha yavaş çalıştığını belirtmeliyim. Heap'teki verilere erişmek stack'teki verilere erişmekten daha yavaştır. Çünkü oraya ulaşmak için bir işaretçi izlemeniz gerekir.
Tıpkı kütüphanede istediğiniz kitabı aramak gibi. Kütüphaneci size kitabın dolap ve raf kodunu söyler fakat onu aramak belli bir zaman almaktadır. Ayrıca stack hiçbir zaman yeni verileri depolamak için bir yer aramak zorunda kalmaz. Bu konum her zaman yığının en üstündedir. Heap üzerinde alan tahsis etmek daha fazla çalışma gerektirir. Çünkü ayırıcının önce verileri tutmak için yeterince büyük bir alan bulması ve ardından bir sonraki tahsise hazırlanmak için defter tutması gerekir. Örneğimizde içi kırmızı renkte gösterilmiş alanlar dolu, renk olmayan alanlar belleğin boş kısımları olarak temsil edilmektedir. String türünde bir değişken oluşturduğunuzda heap bölgesinde uygun bir alan aranmakta ve bu alan bulunduktan sonra değer yerleştirilmektedir. Benzer şekilde box akıllı işaretçisi heap üzerindeki değerleri tahsis etmek için kullanır. İşiniz rast gitsin.